Herkese merhaba arkadaşlar. Bizlerle Outlast'ın ikinci bölümünde karşınızdayız. En son hatırladığınız kadarıyla elektrikler gitmişti ve bir ayı gelip bizi bulmaya çalışmıştı. Biz bu dolaba saklandık. Ana ölmüş la, yazık. Oradan gitmem ben. Şu aşağıya inek de elektriği açak. Hı.
Who's there?
Şimdi ne yapmam lazım? Bura kilitli, tamam. En son hatırladığım kadarıyla canavar geldi. Benim şunu açıp bas bas bas. Güzel saklandık. Adam geldi çünkü. O nefes alışverişe bak. Bak biri geliyor ha. İbneye bak ibneye. Gözünü sik. Burada hiç tavşan yok. Vay vay vay. Ananı sikeyim. Bak orada. Ananı sikeyim buldum. Piç bana da biraz. İbneye bak.
Beş. Böyle uğraştık ya. Piçe bak, geldi geldi. Hala burada mı? Tamam. Bu ibneye güven olmaz. Orospu çocuğu her yerde var. İbno neredeyse İbno? Aç kaç, aç kaç, aç kaç. Yarrağın başını kaçardı amına. Namussuz. Gel. Gelsin oğlum. İbne'ye bak İbne'ye. Vay namussuz. Elektriği açayım kaçacağım. Bir ara bu oyunu oynamışlığım var. Hadi git lan. Tamam yürü. Anasını sikeyim. Amına avradım. Amına koydum siktir.
Amına koyayım seni. Onayını amına koyayım seni. Gel gel. Gel. Amına koyduğum. Oy. Bu ne la? Yeter artık, bu ne? Bırak. Tövbe estağfurullah. Adam sıçarken öldü gider aga. Oo, ne oldu lan?
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you.
Üzgün evlat, sana bunu yapmak istememiştim. Fakat gitmemiz henüz
But you can't leave. Not yet.
daha çok şey var.
There is so much yet for you to witness.
Yalanı sikeyim.
Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place.
Evet, bizi kaçırdılar. Deliler hastanesinde deliler bizi kaçırdı. Vay amına koyayım. Allah kahretsin. İbret alem olsun. Hey. Selamünaleyküm. O da tipe bak tipe. Bak tipe bak tipe. Yine özürlü. Gözü yok amına koyayım. Allah'ın kürdü.
Who's this? You look like you've seen a ghost.
Bana saldıranın. Ne lan? Ne lan? Sizin amınıza koyayım ben ya. Aklınıza sokayım sizin.
Hey, you. Oh, I.
Laram seni kurtaramam işte. Boşu boşuna ağlama. Bak bak hele şu ne bak şimdi. Tipini sikeyim. Enek kim oğlum ben burada? Şuradan gideceğim. Aynen buradan gideceğim.
Amına koydum dersi. Çok be. Amına koydum dersi. Bana karşını. Bana bana sikeyim. Senin kafası sikeyim. Sen anlayan yaptın. Düz sikeyim tamam abi. Abi sen koş abi. Uslu durmazsan koş. Uslu durma hoşuma gitmiyor. Abi selamünaleyküm. Ben şimdi biraz gideyim abi. Abi siktir git. Ananı avradını sikeyim. Kapa ananı Ne yapacağız? Neredeyim lan ben? Şşş. Amına koydum. Amına koydum bu. Senin ızdırabını sikeyim ben. Ona düz yatayım ya sikeyim, tamam mı? Oh be. Bura. Uy ne oğlum biz. Bunlar takmamış. Neyse oğlum buraya da sonra geçelim lan bari. Neyse yapacak bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve hala kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoda görüşürüz. Tiplere bak amına koyayım. O ne lan? O ye değil. Tipinizi sikeyim. Hele şu orospu çocuklarından ne gelebilir ki? Tipe bak amına koyayım. Neyse bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.